Evet, hayvan hastanesi. Ben sabahleyin kalktığım zaman artık öyle olmuş ki komşularım var benim, görüyorlar. Yani buzağıya yem verir gibi ilk işim sokaktaki kedilere, köpeklere mama vermek. Aşırı bir kedi köpek hastalığı var, ben de seviyorum. İlçemizde hayvan hastanesi yok, veterinerimiz var. Evet, yeterli hizmet veremiyorlar ama belediyenin kendi hayvan hastanesi olması lazım. Belediye kendi sokaklarındaki, mahallelerindeki hayvanlarını, sahipli veya sahipsiz olan hayvanlara kolu kırıldı, kulağı koptu, ameliyata maruz kaldı, bunlara bakması gerekiyor. Bunlar bizim Gerze'yi Gerze yapacak olan değerlerdir. Dışarıdan yarın bu memlekete geldikleri zaman ya Gerze hakikaten şu anda denizine, coğrafyasına çok güzel diyorlar ama yatırımlarına, imkanlarına ve geldikleri zaman yaşamına da iyi demeleri lazım. Bu projelerin hepsi belki size çok ötelerde durur ama bu projeler belediyenin ana görevleri, ana hizmetleridir. Olmazsa olmazlarıdır. Bizim yaşadığımız büyük kentlerde gördüğümüz, görev yaptığımız yerlerde biz bunları hep gördük. Bunlar var oralarda. Burada da olması lazım. Bunların hiçbiri bir külfet değil. Bize bir maliyet değil bunlar. Bunların manevi getirisi var ve o manevi getirisi de bir toplumu kalkındırmaya yeter. Kedinin olduğu evde diyor huzursuzluk olmaz diyor. Atasözü, ben demedim. Atalar diyor. Evde kedi varsa diyor Muammer abi huzursuzluk olmaz diyor. Bende de kedi var ama yani işte bizde de millet diye bir dert var. Yapılacak bir şey yok.